Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta korku oyunu yapacağız. E, ben işim işi konuşumda o zaman gelin başlayalım. Arkadaş, yanımda arkadaşım da var bu arada. Dans ediyor. Neyse başladık mı? Arkadaşlar selam diyor. Selamınız. Ben dedim selam <laughs> diye çaktım. Böyle asansörümüz var. Şu yukarıda gol yazıyor. Bu arada hile açmayacağım. Bak buraya derine git diyor. Buraya oyunu bitiriyor. Burada üst alt kata var. Burada dükkan var. Ama bu dükkanı kullanmayacağım. Burada kapı var. Açılıp kapanıyor. Buraya da eşyalarımızı koyarız. Neyse. O zaman ben, ben oynamaya başlayacağım. Aa bak her şey almış. Ben anlatana kadar. Korktu mu? Ne diyor? <laughs> Bu ne? Buraya çıkıyor. Bak bak bak. O ne? Tavuk. Arabam tavuk. Arabam tavuk tavuk. Bu arada dolapta saklanabiliyoruz. O gidene kadar. Değil mi? Ona. Tamam. O niye alamadı? Eller dolu.
Biz geldik.
Açın. Ne?
Lan ne oluyor? He, kaybetti. Arkadaş. Kaybetti. Kaybetti. Lan ne oluyor? Arkadaşlar yeniden gireceğiz şimdi. İyi ama işte ha, burada. Ne yapıyorsun? Bu arada şey buradan şey oyunda şurada alıyoruz. Ama hiçbir şey yok. Neyse. Neden? Gel. Kork hadi kork. Ya ben de zıplamak istiyorum. Ya oyun açılıyor. Oyun açana kadar keseceğim. Oyun açıldı. O, ne oldu bu? <laughs> Gülmekten ölüyorum. Gülmekten ölüyorum. Bir dakika. Ne bak önüne. Ne diyecek? Bir şey ne diyecek? Ne? Sinirim yazdı ondan. Delirdi. Arkadaşlar bu kısımlar çok uzun bu arada. Ay. Sıkıcı. Gittikçe korkunçlaşıyor. Gel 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 gel. Ne yapıyor? Lan büyütme silah var. Tavuğumu pişirmişim. Hacıca çarşıya göndermişim. Tavukları yemiş. Merhabalar. O, lan orada takıldı. Burada nasıl takıldı? Ne oluyor oğlum?
Lan. <laughs> Oha bu ne? Oha. Tam şey. Lan tezgah lan. Tezgah. Tezgah lan. Bekle şunu da büyütelim. Aa, küçüldü. Büyümüyor. <laughs> Ben bu arada bunun taktiğini buldum. İçinden bazen canavar çıkıyor bunda. Yandan açabilir ya da böyle içine girip bakabiliriz. <laughs> Elime işte. Bir dakika lan, benim envanterimde niye bir şey yok? Ben de fener falan olması lazım. Ne? Ee, şimdi köç. E, bu nasıl? Hadi gidelim. Arkadaşımı da oyunu yeni öğrettim orada. A tavuk. Tavuk. Yüreğim tavuk. Yüreğim tavuk. Tavuk tavuk tavuk. Tavuk tavuk. Tavuk. Tavuk geliyor. Ben aşağı. Aşağı. Hadi. Telefon çalıyor. Telefon çaldı, tavuğun da ayakları çıktı. O ne oğlum? O ne oğlum? Şimdi. Ay çikolata küçük. <laughs> Ya çikolatanın çıktı. Ayakları tak.
Tavuk tavuk. Gel. Gel. Koş. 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 Bu arada arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Şişeyi, şişeyi büyütemedik. Yani öyle. Ha bu arada arkadaşlar böyle içine bakabiliriz. Yandan da gözüküyor. Ha bakın. Bu, bu bakın bak. Bakın bu şey. Bak. İçindeyim şu an. Tipe bak, tipe tipe. Oğlum canım gitti. Tavuk tavuk. Ha burada şey var. Arkadaşlar az önce biraz aksilik yaşandı, ölüyordum. Arkadaşım ne? Arkadaşımın eşyasını ben kullandım. Oğlum taktik buldum. Taktiksel. Taktiksel kardeş. Lan düzeldi. Ne yapıyor oğlum? Bir dakika. O oraya gitmemiş. Lan koş koş. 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 Bas. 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 Ya. <laughs> O ne o niye oğlum? Şişe çektim diyordun ya. Şişeyi büyütecektim diye. Gel gel gelemez gelemez ki gelemez ki. Soyadım gelemez ki. Gelemez ki. Gelemez gelemez ki. Gelemez ki gelemez ki gelemez ki. Bir dakika lan. El fenerini büyüttü. El feneri şimdi tam aydınlık. Ya sap.
O kadar para var mı? Para. Direkt koyayım. Benimkini de büyüteceğim. Ama benimki daha büyük oldu. Aa, bunun şeyi de bitti. Bir dakika. <laughs> Bu ne oğlum? Lan lan ölü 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 ölü. Canım yok. Can. Canım yok. Canım yok. Paramı harcamak zorundayım yine. Bu video izlenmezse yok bırak. Oğlum hangisi gerçek oğlum? Oğlum lan ben hangisi gerçek? Hangisi gerçek? Hangisi? Oğlum bu ne? Lan hapis ol. Ne yapıyor? Öldü mü? Öldü mü? Öldü mü? Öldü mü? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Lan süre doluyor. Süre. Koş. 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 Lan burada. Ben de onu tanıyorum. Kendiyle karşılaştı. Çok mutsuz oldu. Hayır. Hayır. Gelme. Üstüme gelme. Cana bak. Hadi lan oy ver. Oy ver yoksa seni yakarım. Lan şeyini bittiğini yine. Siz hayatçı. Nerede? Burada. Hindi şüpheli. Tavuk değil mi lan o? Bas. Bas hadi bas. Bas hadi bas.
Gel la. Şu an kaçıncı kattayız? Dördüncü kat. Bir kat daha sonra videoyu durduracağım. Ee, iki, <laughs> iki, ay, altın, e, altıncı katta. Gel. Koş. Yetişemeyecek. <laughs> Altıncıda bitiş. Kaç kaç? Oha on yedi dakika. Lan video on yedi dakika. Benim bu kadar depolama alanım mı vardı? Bak bir, bir kat kaldı, ondan sonra bay bay. Tavukları pişirmişem, Hacıca çarşıya göndermişem. Tavukları pişirmişem, Hacıca çarşıya. Canım bir can, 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 cin, can, cin. Can, cin, cin, can, cin. Can, cin, can, cin. Bam, bim, bun, hun, hin, han. Ya da ya sekizde. Evet sekiz, sekiz. Sekizde bay bay. Gitti mi? Gitmemiş. Ne oluyor oğlum? Elimi karnımda tutuyorum bu arada. Gitti mi? Lan yere yıkıldım yani. <laughs> Git, git, git artık. Hadi. Hadi lan. Bir arkadaşlar bir saattir basmasını bekliyorum. Hala basmadı. Delirecek. Ne diyor? Ok, ok. Hadi ben kaçıyorum. Hadi sen kaçıyorsun. Hadi sen kaçıyorsun. Hop. Gidermiş. Ne diyor?
Hadi ikimiz böyle yan yana yürürse daha iyi oluyor. Bir dakika, gözüme bir şey <laughs> Lan benim canım yok. Biraz yerli olsaydı var ya ölmüştü. Hadi burada canavar çıkıyor. <laughs> Ben buraya gitmem. Burada canavar çıkıyor. Canavar benim mi? Abo şarjım on iki. Ne şarjım on iki? Peki ben şarjım on iki. Oynamaya iki devam ki. Ya benim. <laughs> Ben, benim olduğum sandım. Hayır. Gelme. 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 Gelme bir canım. Gelme. Gelme. Vurursa öleceğim. Oğlum. Çok az canımız var. Buraya gittim. Oraya da gittim. Mecbur buraya gideceğim. Yavaş yavaş yavaş. Miyavlama sesi miydi o? Hayır. Hayır, hayır. Nasıl oldu? Arkadaşımı taşıyorum ya. Bence yetişeceğim. Şu sağda süre var. otuz, yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi yedi, altı, yirmi beş. Asansörde yine varmış. Basalım.
Ya. Yüzeye geri dön. Çok uğraştık. Keşke o şeyi satsaydım. Envanterimde güzel bir şey bana. Hangi serverime düştü? Of, gitti her şey. Yani uğraşacağız. Neyse arkadaş. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar. Umarım eğlenmişsinizdir. Ve bay bay.